Merhaba çocuklar. Bugünkü videomuzda sizlerle birçok hayvanı tanıyacağız. Hazır mısınız? Her hayvanın adını öğrenecek, nasıl ses çıkardığını duyacak ve resmini göreceğiz. Haydi başlayalım. 1. Attır. At çok güçlü ve zarif bir hayvandır. At böyle ses çıkarır. İhi. U bir köpektir. Köpek sadık bir dosttur. Köpek böyle ses çıkarır. Hav hav. 3. U kedidir. Kedi sakin ve sevimli bir hayvandır. Kedi böyle ses çıkarır. Miyav. 4. İnek bize süt verir. İnek böyle ses çıkarır. Mö mö. Koyun yumuşak yünüyle tanınır. Koyun böyle ses çıkarır. Me me. 1. Tavşandır. Tavşan hızlı koşmayı sever. Çok sessiz bir hayvandır. U bir kuştur. Kuşlar neşeli şarkılar söyler. Kuş böyle ses çıkarır. Cik cik. U bir balıktır. Balık suda yaşar. Sessizdir ama yüzmeyi çok sever. Bir tilkidir. Tilki zeki ve çevik bir hayvandır. Tilki böyle ses çıkarır. Hır hır. U bir dünyanın en büyük hayvanlarından biridir. Fil böyle ses çıkarır. Urr. U bir maymundur. Maymun ağaçlarda yaşar ve çok eğlencelidir. Maymun böyle ses çıkarır. U u a a. U bir aslandır. Aslan hayvanların kralıdır. Aslan böyle ses çıkarır. Rar. Çocuklar, bugün 12 farklı hayvanı öğrendik. Her bir hayvanın kendine özgü sesi ve özellikleri var. Bir dahaki videoda başka konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.